Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in yüz çizgileri magazinde herkes tarafından konuşuldu. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in bu fotoğrafı gördüğünüz gibi onun nasıl da güzel bir yüz çizgilerinin olduğunu gösteriyor. Ve Erkan Meriç de Best Model'de oynadığı zaman, yani orada olduğu zamandaki fotoğrafındandır. Ve arkadaşlar, bu fotoğrafı Erkan Meriç'in orada nasıl çok güzel bir şekilde iştirak ettiğini gösteriyor. Ve Erkan Meriç'in bu başarısının için onu tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in yüz çizgileri çok güzeldir ve bunu herkes bilir. Ve sizlere bunu hatırlatmak istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.